Arkadaşlar, herkese merhabalar. Ark Survival Ascended Ragnarok bölüm on ikiye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, muazzam atmosferi görüyor musunuz? O profesörüm de merhaba dedi. Profesör hoş geldin.
Hoş bulduk. Manzara efsane.
Abi şuraya bak.
Hem de öyle böyle değil.
Allah aşkına. Geç geç önüme geçsene Devran şuraya. Şuraya geç, hemen bir foto alayım. Şuraya geç.
Oo.
Oo.
Güneş gün batımı doğuyor. Doğuyor mu? Gün
I'll have to ask my accountant about that.
batımı doğuyor diyorum ya.
Tamam, gün batımı doğsun, bir şey olmaz.
<chuckles>
Dur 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 dur. Yani dur bekle bekle. Ananı avradını. Oğlum şuraya bak. Oo, bize meydan mı okuyorsun profesör? Sinirlenme lan, sinirlenme dur. Vallahi on numara beş yıldız bir atmosfer var. Evet arkadaşlar. Şimdi neresinden başlayalım profesör, neyi anlatalım? <laughs> Nasıl anlatalım şimdi?
Heh, aynen öyle.
Hayvanları aldık. Alasaurusları vesaire. Dün yayındaydık. Oha oğlum ne oluyor? Devran geç geç geç, biraz geri geç geri geç geri geç.
Ne?
Dur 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 bana bak. Oğlum bu yeşil ışık ne?
Şaka yapıyor.
Yemin ederim harika bir atmosfer var şu an. Üf.
Arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtin atmosfer nasıl? Ben göremiyorum. Benim gözümle gördüğüm göz hani güzel bir atmosfer görüyorum şu an ama hani Eko'yla baktığım, Eko'nun gözünden bakmak şu an çok isterim yani.
Oy harika, sana yemin ederim var ya, harika bir ışık süzmesi var şu anda.
Şu an güneş çok güzel doğuyor.
Bak harika. Şimdi yayında ne yaptık onu basitçe şimdi anlatayım. Arkadaşlar yayında bütün hayvanlarımızı çiftleştirdik. Yayınları takip etmeyi unutmayın. Gidip tekrar izleyebilirsiniz. Yüksek zaten bitrate'de veriyorum. Arada biraz bir kastı geçenki yayın, bilmiyorum nedenini. Onun haricinde yani yayınları her türlü beğeneceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Şimdi bütün hayvanlarımızı çiftleştirdik. Bakın burada ayılarımızı çiftleştirdik. Burada sürüyle duruyor. Alasauruslarımız burada. Bir tane megaterium aldık. Onun bir çiftini bulursak onu da alacağız. Şimdi bu neydi? Bu dişi. Bir tane erkek megaterium bulursak Devran hatırlat. Onu da evcilleştirmemiz lazım.
Tamam, erkek Megatherium.
Bütün hayvanlarımızın çifti bulunsun.
Okey.
İçeride kurt sürümüz var arkadaşlar ki kurt sürümüz artık güçlü demek ayıp olur. Şöyle göstereyim. Sürüyü büyüttükçe büyüttüm. Allosaurus da bir tane burada daha yine büyüyor. Yani çiftleştirdikçe çiftleştiriyoruz hayvanları arkadaşlar. Kurtlarla da ortalığın içinden geçeceğiz. Kurt sürüsü buff'ı harika oluyor. Onun haricinde dostlar şimdi tarım zamanı. Bize tarım malzemeleri ayarladık. Şimdi bakayım gübre yapmış mı bizim gübreci?
bir, iki, tamam. Gübre de yetecek gibi duruyor. Gübre de yetecek çünkü burada da üç dört tane var. Şimdi bunları alıyoruz arkadaşlar. Şimdi gübre nasıl yapılır bilmiyorsanız eğer arkadaşlar, bakın basitçe onu da anlatayım. Bilmeyenler olabilir, bu çok doğaldır. Ee, bok böceği evcilleştirebilirsiniz. Bildiğiniz hayvan dışkısıyla gidip evcilleştiriyorsunuz. Arkasından sıfıra koyup yedirtiyorsunuz. Yayında bir tane yapmıştım. Onun olmadı. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi şundan üretiyorsunuz. Kompost bin diyor. Bunun içine hayvan dışkısı artı saman koyduğunuzda bu bir gün, oyun içi bir günde şuna dönüşüyor. Şimdi meyvelerinizin büyümesi için bu şart. Tohumlarınızın büyümesi için, filiz vermesi için diyeyim, daha doğru olsun. Şimdi yukarıya gidelim. Şu işi hemen halledelim. Tohumlarımızı ekelim. Sonra da meyvelerimizin büyümesini bekleyelim. Şimdi yağmur suyuyla da meyveler büyür. Ama arkadaşlar yeterli değil. Onun için bir tane de su, e, neydi?
Deposu mu?
Aynen. Bir tane de su deposu. Bir tane de su deposu kurmanız gerekiyor. Bakın biz aşağı kurduğumuz için burada da su alıyor diye gösteriyor. O yüzden
Bak şu köşeye koyarız. Şöyle durur burada böyle.
ha, o yüzden sıkıntı yok.
Köşede.
Tamam.
Tam da öyle bir yere yapmışız ki yağmur da yağıyor, yağmur da alıyor yani bahçe.
Harika harika. Cidden var ya, bu base konumu olabilecek en iyi base konumu. Patates. Patates.
Arkadaşlar bu arada gerçekten senin dediğin gibi en iyi base konumu. Çünkü hani vahşi hayvanlardan uzak, hani çoğu şeye yakın. Ya zaten hayvanınız olduğu sürece her türlü her yere gidiyorsunuz da. Hani en azından vahşi hayvanlardan uzak.
Hemen tohumlar filizlenmeye bile başladı devre.
İyi iyi, güzel güzel. Yağmur yağıyor ya, o yüzden hızlı şey oluyor.
Aynen öyle profesörüm. Bakın arkadaşlar böyle yaptık. Bunu daha sonra seraya çevireceğiz. Camla etrafını full kapatacağız. Sera haline getireceğiz. Onun harici arkadaşlar şimdi ne yapacağız Devran? Gideceğiz. Yüksek level bir bronto evcilleştireceğiz arkadaşlar. Bize yüksek level bir bronto lazım.
Aynen öyle.
Artık meyveyi falan böyle narkotiği böyle üçer beşer toplamak yerine tek seferde tonla toplamak istiyorum. Hazırsan atla kuşuna gidelim.
Hazırım ben.
Hadi bakayım.
F otuz beş.
Haydi oğlum gidelim. Ve şurada yüksek level yüz kırk beş level civarı bir tane var. Hemen onu elden geçirelim. Sen miydin abi o? Bu yüz levellik. Ee, bunlar kapışır mı bizde onun için? yirmi levellik.
yüz levellik, yüz kırk beş levellik burada. Tamam. Gel Devran, zaten tek takılıyor. Yayını tak, oklarını. Sonra da bas abi. Hiç çekinme.
Havadan havadan
Aynen aynen, çok rahat alacağız. Ben başlamaya başladım bile. Onu bir tık e, öne doğru çekeriz. Safe olsun diye. Hani bayılırsa da safe alanda bayılsın. Burada yine vahşi hayvanların spawn olma ihtimali var. Bu alan aslında bayağı iyi yani. Teker teker acele etmeden şöyle düzgünce okları sapla. Sağlam kuyruk atıyorsun da abi bize sökmez. Boyutu da çok küçük olduğu için ıskalama ihtimali.
<chuckles> Aynen, imkanı yok.
<laughs>
O bir tane vur geçirdi ama etki etmez öyle çok bana ya.
Yok yok, bir şey olmaz. Yiyeceksin şimdi kafana ha.
Çekil oradan, vuracağım seni.
Vuracak sana. Evet profesörüm. Bu abi sanki kaçmaya başladı.
Sıkıntı yok.
Yavaş yavaş acele etme. Böyle birer birer atalım.
Arkasına fazla gelmeyelim de.
Şimdi bayılır ya, bayılır. Çok az kaldı. Aha, evet.
Evet.
Güzel.
Sonunda başardık.
Havuçlar sende mi?
Evet.
Havuçlar sende mi?
Yo, bende değil. Eve gideyim hemen onları alayım geleyim.
Tamam. Eve git bütün e, yüz tane minimum al, tamam mı? Bu yer çünkü bu büyük.
Tamam.
Boyutu büyük ve bayağı da havuç tüketiyor. Sen minimum yüz taneye yakın bir havuç al gel, tamam.
Hemen geliyorum.
Bronto bayağı sağlam arkadaşlar. Şu tek seferde bize binlerce meyve, binlerce narkotik toplayacak. O yüzden bize çok lazım. Şimdi arkadaşlar Bronto'yu burada evcilleştireceğiz. Onun haricinde size iki tane konum göstereceğim. Bize şu an malzeme üretemiyoruz. Malzeme üretemememizin sebebi de elektrik elektroniğimiz yok. Onu da üretmek için bize silika incisi lazım. O inciyi bugün gideceğiz. Bir konum buldum. Haritadan baktım. Çok güzel bir konum var. Oraya gideceğiz. Size konumu göstereceğiz ve full artı full silika incisi artı gelirken bir de tabii polimer de kasacağız. Bu ikisinin de konumunu size göstereceğim. Nasıl daha iyi yaparsınız, nasıl daha iyi kasarsınız onların da mantığını göstereceğim. Şimdi tamam mısın Devran, getirdin mi?
Aynen öyle. Veriyorum.
Aynen, hepsini ver. Sonra da biz yolumuza zaten devam edeceğiz. O burada evcilleşir. Sıkıntısı yok.
yüz yirmi dört tane verdim. İş görür, kendisi yiyecek zaten.
O adam zaten sıfır nokta sekiz e, yiye yiye gidiyor. O bir ayda anca evcilleşir.
O biraz aynen biraz geç evcilleşir o.
Tamam. Hadi. Haydi gidelim. Şimdi yolumuza devam edelim. Gidelim arkadaşlar. Konuma gittiğimizde hemen tekrar devam edeceğiz.
Kurbağa geliyor.
Evet arkadaşlar. Kurbağa saldırmıyor.
Bizon, bizon, bizon.
Kurbağa saldırmıyor. Ben saldırmıyor diye biliyorum. Saldırırsa da icabına bakarız. Problem yok.
Saldırıyor ya.
Şimdi arkadaşlar konuma geldik. Hemen konumu göstereyim. Bakın. Enlem elli iki, boylam yirmi üç nokta bir, yirmi üç direkt değil. Burada her yerde silika incisi var arkadaşlar. Bu konuma gelin ama yanınızda vahşi hayvan getirin. Çünkü konumda istediğiniz kadar vahşi yaratık var. Yani her şey var abi. Kaprosaçruslar, Baronix'ler, şu bu, herkes burada. Şimdi Devran, etrafta hareket eden her şeyi gebertiyoruz abi.
Öyle diyorsun.
Basit taksit. He, basit taksit. Etrafta hareket eden herkesi gebert.
Kaç tane la bu?
Leveline bakmadım. Sadece gebertmesi gerekiyor. Tamam.
Vuramıyorum ki.
Beni bir kör etti.
Yanında Haydar mı ne var herhalde? Çok güzel bir hasar atıyor bize de. Hayırlısı. Tamam.
Evet. Şimdi bakın Devran gel yanıma gel, göstereyim sana hangisinin silika incisi olduğunu. Aşağı in.
Bir saniye.
Bak.
Takıldım herhalde.
Şunlar silika incisi. Görüyor musun? Bak tak bir topladım. Görüyor musun? Aynı.
Şuna.
Aynen öyle. Full artı full toparla. Sen toparla, ben bir şey...
Çok ağırlar mı acaba?
Ağır değiller. Çok e, hafifler hatta. Çok hafifler.
Tamam. Bakayım başka şunlar da herhalde bu. Tamam. Dayı benden uzak dur şimdi. Burada var mı?
Şimdi evet Devran'ım. Ne burada var mı?
Burada.
Oğlum bu alanın neredeyse tamamında var. Suyun içinde, etrafta, sağda, solda. Şöyle gez. Kontrol et.
Bize kaç tane lazım Max?
Bize sayı önemli değil. Bize alabildiğimiz kadar çok.
Ya da aynen alabildiğimiz kadar alalım.
Bize alabildiğimiz kadar çok lazım.
Mantıklı.
Şimdi arkadaşlar şöyle net olarak da gösteriyorum. Oo bak zaten beyaz beyaz parlıyor. Güzel güzel. Aha. Saldırgan bir şey gelmesin etraftan da gerisi çok da önemli değil.
Şunu da toparladım.
Biz onu da çok uzağa çekmek istemiyorum. Anlık böyle o Kır, kırkız, kırkızlar burada.
Yo yo, biz onu uzağa çekme. Sıkıntı yok onun. Varsa geberterim Devrancığım. Hiç acımak yok, yoksa biliyorsun başımıza problem açıyorlar.
Ya,
Burada problem olmamalı. O yüzden herkesi geberttik. Geri kalanları da geberteceğiz. Abi sen bile buradan uzaklaşır mısın? yüz kırk beş de verme Devran, gel şuna bir tane kafa at ya.
ciddi misin?
<laughs> He, ağır bir kafa at şuna.
Ben de yüz kırk vurdum ona.
Kerato Baba çok iyi ya.
Öldü la, öldü öldü.
Kerato Baba yardırıyor yine.
Sıkıştım buraya ya. Kaçma la, gel buraya.
Yanlış tuşa basıyorum biliyor musun?
Ya hızlı koşmuyorum ya.
Bir daha senin hasarına vereyim.
Sen de gel lan.
Şu yılanı da geberteceğim. Hatta yılanların ikisini de geberteceğim.
Oo, kör etti beni ya. Ya var ya. Seni öldüreceğim oğlum. Başka çaren yok.
Burada da bir yılan vardı. Gel, bu alanda baya baya inci varmış ha bak. Yat aşağı. Var mı başka artistlik yapmak isteyen arkadaşlar? Zannetmiyorum. O yüzden.
Ee, şarkı sesi geldi.
Ne şarkı sesi lan?
S- Bu saldırma şeyi var ya. Ha tamam gitti.
Ha, yo, bende bir şey yok. Ben devam ediyorum.
O inci var.
Şimdi arkadaşlar şey var. Anglerfish diye. Ee, o hayvandan bulabilirseniz onunla gelip buraları, burayı gerçi onunla toplayamazsınız. Burayı elle toplarsınız. Ama o hayvanla toplarsanız bol bol veriyor inciyi. Bilginiz olsun. Ben şu an yirmi tane topluyorum ya. O direkt kırk beş altmış tane falan topluyor. Leveline bağlı olarak.
Bende şu an ne kadar inci var biliyor musun? iki yüz altmış dört tane.
Kaç tane? İyi, on numara. Topla. Toplayabildiğin kadar topla. Bundan bin tane civarı zaten çıkması lazım ki işimizi görsün. Onun için buraya kadar kalkıp geldik. Niçin geldik yoksa?
O kadar yol yordan demeden dağları taşları aşıp aşıp geldik buraya.
He, dağlardan geldim. Nasıl ıskaladı ilki bunu ben anlamadım ama. Var mıdır bunun içinde?
Emo, Emo sen saldırmıyorsun herhalde. Aynen sen uçuyorsun.
Saldırıyorsa icabına da bakarız. Sen oğluna söyle. Ayağını denk alsın. Aha burada da var. Bas abi.
Burada da var. Aynen bas bas bas.
Bas abi bas abi bas abi bas. Topla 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 topla. Şu grafiklere bakın arkadaşlar. Bu oyunu harbiden çok güzel tasarlamışlar ya. Yemin ederim.
Uhu, çok var.
Şu ön tarafı temizledik herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Habire spawn oluyorlar aslında biliyor musun hızlı? Farkında mısın?
Hayır. Spawn olmuyorlar canım.
Aldığımız yerlerde gene spawn oluyorlar.
Hayır hayır.
Olmuyorlar mı ya? Ben öyle fark ettim sen.
Yok öyleyse iyi Devran, öyleyse <laughs> sabaha kadar burada kasarız ha. Öyle bir şey olsaydı.
Abi,
Ama yok bak. Bitti sayılır. Etrafa ben böyle bakıyorum.
Burada birkaç tane var.
İyi iyi.
Çok iyi.
Oğlum terliyorsun, ne alaka ya?
Bunlar çok güzel işimizi görecek. Oo.
Ben galiba zehirlenmişim. Terlemiyorum. Oo, burada var.
Var var zaten var. Full böyle etrafı gez. Hatta su dibine bile gireyim mi denize? Yok yok.
Ya hiç, hiç gerek yok ya bence. <chuckles> Hiç o risk, o, <chuckles> hiç o riske değmez.
Aynen. Ben de gerek görmedim, o yüzden geri çekildim baba. Hı?
Şöyle ilerlesek Eko peki. Şuraya doğru.
Nereye doğru? Ha yok, orada orada yok ya.
İşaret et.
Orada bir şey yok. Bu alanda. Ne varsa bu alanda var. Şey istiyorsan kuşa bin, biraz yüksel. Zaten belli olması lazım sende. Belli olmuyor mu?
Kuşta mı? Ya belli olur canım ya. Ya bizon da hızlı gidiyor da etrafta. Yılanı burada öldürmüşsün. O taraflara kayayım mı gideyim mi diyeceğim de.
Gel gel. Bu ta bak bak etrafa bak. Full etrafa bak. Burada var bak. Ben burada bol bol şu an topluyorum.
Oo, burada bir timsah abimiz var. Oo, kuşu bir yakalamış.
Patates eder vallahi timsah. Dur lan, ben Ceratosaurus nerede oğlum?
Aa.
Bunlar buraya yine spawn oldu.
Ha yokmuş.
Dur Kero. Buraya gel lan. Şerefsiz, koruma yapacaksın.
Burada birkaç tane var ama yılan mılan var. Cart curt var.
Gel abi gel, koruma yap. Korkmaya başladım. Burada her şey spawn oldu yine hayvanlardan. Hiç belli olmaz. Başımız belaya girmez.
Burada var da ben şimdi buradan almaya korkuyorum bir yandan. Niye diye soracak olursanız burası çok kapalı alan. Burada bizi bir tutarlarsa
Sıkıntı. Burası sıkıntı ama. Dikkat et.
alayım ya şuradan birkaç tane alayım ya gene.
Ben hayvana bindim.
Ananı satayım. Ben ne yedim? Ben ne yedim? Yılancık. Nasılsınız? Bana vurma oğlum. Hayatın en kötü şeyini hayatın hayatın en kötü şeyini yaparsın.
Profesörlerime mi saldırıyorlar Mehmet Bey?
Gel.
Bir saniye.
Timsah çok var yakınlarımda ya. Biz buradan biraz çıkalım.
Güzel. Sabah oldu. Şeyler de gitti. Ben şöyle şu etrafa iyice şöyle bir bakıyorum. Herhalde burası tamam devran.
Burası tamam. Aynen. Şu sağ tarafta da bayağı bir timsah falan var. Şimdi karışmak istemiyorum. Ne yapacaklarını bilmediğim için.
Evet, sıkıntılı bir durum. Timsahlar da sıkıntılı hayvanlar zaten.
Tamam. Ben de şu an artık görmüyorum. Herhalde kuruttuk vallahi burayı.
Aynen. Bakayım kaç tane almışım ben?
Şimdi toplamda aynen ben de tam onu soracaktım. Bak bakayım kaç tane topladın.
beş yüz yirmi tane almışım ben.
beş yüz yirmi tane sen almışsın. Bakayım ben kaç almışım. Ben de beş yüz tane almışım. Evet arkadaşlar, buradan gelip easy bin tane bin tane silika incisi toplayabilirsiniz.
Yarı yarıya. En azından yerini öğrendik. En azından şey olduğu zaman
Aynen, konum belli abi. Suyun altına da girmeden rahat rahat daha safe bir şekilde gelip buradan toplayabilirsiniz. Şimdi
ama sağlam kara hayvanları lazım.
aynen sağlam kara hayvanlar lazım. Şimdi arkadaşlar
Ben şunu bir üstüme alayım.
ne yapacağız? Gideceğiz. Şimdi de şey göreceğiz.
Şimdi şunu kozaya alayım ben de.
Şimdi organik polimer konumuna gideceğiz arkadaşlar. Oraya gidince de devam edeceğiz. Haydi Devran, hızlıca gidelim.
F otuz beşi sal ortaya, çayıra.
Evet arkadaşlar, şimdi buz konumuna geldik. Burada organik polimer kasacağız. Nasıl kasacağız? Ana Devran, Devran.
Tamam tamam hallettim ben. A- Ya bir çık baga girme.
Halletsene şöyle. Keratosaurus onu halleder zaten. Dur. Konum burası arkadaşlar.
Bir de
Enlem yirmi dokuz, otuz, otuza otuz diyeyim. Direkt otuza otuz abi. otuza otuza geliyorsunuz. Yanınızda e, kuşunu al kozaya. Aldın mı? Hayvanını çıkar, kuşunu al kozaya. Bize şimdi hayvanlarınızı saldırı modundan şey alın.
biz onu çıkartayım.
Pasife aldınız. Bu lazım. Neden lazım? Onu da şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Onun harici yanınızda getirmeniz gereken çok önemli bir hayvan var. O da Pelagornis. Bir pelikan bulun arkadaşlar. Bu var ya, burada size çok çok yardımcı olacak. Nasıl mı? Şimdi hemen göstereceğim. Sen pelikanı korusana. Burada pelikanı koru. Arkadaşlar burada gezen penguenler var. Penguenleri öldürüyorsunuz. Oğlum daha demin elli tane penguen vardı. Bir anda bire düştü Devran. Bu ne oldu lan böyle? Yemin ederim.
<coughs>
Bir tane koyuyoruz, öldürüyoruz.
Ana.
Ama yemiyoruz. Yememeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yersek sıkıntı.
O mam- mamut da varmış la burada.
Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra öldürdük ya arkadaşlar. Dur şurada da bir tane var. Onu da öldüreyim. Dur kurt baba, sen oradan çekil, ben halledeceğim onu. Oğlum kurt beni nasıl götürüyor? Ha, özellikle de yavru penguenler arkadaşlar var ya, çok çok işinizi görecek bakın. Öldürüp cesetleri bırakın böyle. Yapma ya. Yanlışlıkla yedim onu. Çok hızlı saldırıyor ya. Bak bunu yemeyeyim. Bundan tonla çıkar. Öyle diyeyim size.
Tamam, bunu yemedik. Şimdi sıradaki yapacağımız hareket şu. Hemen geliyorsunuz abi. Pelagornis'e biniyorsunuz.
Geçtim.
Tamam mı? Sen şeyin yanında dur. Pelagornis'e bindiniz. Özellikle ağırlık ve hasara dikkat edin. İyi olsun. Devran gelsene ya biz onunla bir peşimden. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz abi.
Seni takip ediyor mu bu? Bunu da bulmak.
Pelagornis'le yiyorsunuz. Bakın Pelagornis birinde yarım yiyor, ikincisinde yarım yiyor. Sonra bir anda size tonla organik polimer çıkaracak. Aha, bunda da yavru yeme problemi var ya. Abi bu işte olmamalı ya. Bu saçmalık ya, saçmalık. Saçmalık. Ark, saçmalık. Sen arkanda ne oluyor lan? Bu ses ne böyle?
<laughs> Ambulans geçiyor.
<laughs> Aynen, ambulans bunlar için geldi. Devre. <laughs> Burada bir katliam yarattım ya.
<laughs>
Ambulans onlar için geldi. Sen de benimle beraber. Zaten o yemiyor. Hatta o birebir ha.
Bir tane mi vurayım?
Evet, evet. Yo, öldür öldür. O zaten yemiyor. Sıkıntı yok yani.
Suya doğru gitmeyin. Gel şöyle.
Tamam. Şurada da bir iki tane doğmuş. Tamam. Bunları da yiyelim.
Evet. Etrafta bayağı bir yavru var şu an.
Tamam. Aynen öyle. Burada bol bol yavru var. Pelagornis'i çıkardım. Bakayım yiyebilecek miyiz yine? Heh. Bak yirmi tane çıkarttı ondan.
Aha yedi.
Oğlum bunun basını kaldırmışlar lan o zaman. Oğlum bu iki yüz tane falan çıkartıyordu ha. Bak ciddi söylüyorum, iki yüz tane çok rahat çıkartıyordu. Olabilir mi acaba?
Kaldırmışlar demek. Kaldırmışlar demek.
Zannetmiyorum ya.
Şurada da var bir tane. Şurada da var bir tane.
Yavruları da yedim galiba lan. Oğlum yavruları... Ha. Yedim evet, ondan yirmi tane çıkarttı. Lan normalde çok çok daha fazla çıkartıyordu lan bu. O zaman ne yapacağız abi?
Şurada var bir tane ha. İstiyorsan bunu da alabilirsin.
Ne?
Şu ağacın dibinde de var bir tane.
Tabii tabii alacağız alacağız. Beşer beşer çıkarıyor oğlum. Bunu ben kendim kazmayla bile çıkartırım. Bu hayvanın o zaman o özelliğini kaldırmışlar baba. Çünkü bu hayvan çok çok daha yüksek kasıyordu biliyor musun?
Kaldırmışlar.
Ben bununla geliyordum tek seferde iki yüz on tane hayvan öldürüyordum. Vallahi dönüyordum yoluma gidiyordum. Ve tonla organik polimerim oluyordu. Demek ki bu haritada şey var diye mantisler. Mantislerden kasın diyor herhalde oyun. Bizde olmadı, öyle yapacağız artık.
Evet. Burada işimiz bitti. Evet arkadaşlar. Gidelim eve. Gerisini evde halledeceğiz. Brontomuza binelim. Bir Brontomuza ne oluyor ne ediliyor onu da görelim.
Aynen.
Yolda giderken Mantis'te buluruz. Mantis'te öldürürüz. Artık Mantis'ten o zaman organik polimer kasacağız. Çünkü taktiği değiştirmişler. Haydi gidelim profesör.
Griffinler yanımda.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim. Bu
Evet dostlar. Döndük eve şimdi. Brontomuz evcilleşti. Brontomuza bir de eğer bulduk. Tabii eğeri nereden bulduk? Eğeri droplardan bulduk. Ama çoktan bulmuştuk onu. Bayağıdır yanımızda. Profesörün bir küçük işi var. O yüzden şu anda oyunda aktif değil. Ha, onda ne varmış? Kristal mi varmış? O kristalleri de alayım ben abi. Ben şöyle şimdi Bronto tamam. Bir çıkalım bakalım üstüne. Oha. <laughs> Abi şu hayvanın şu huyuna bayılıyorum ya. Çok büyük ve muazzam derecede iyi malzeme kasıyor arkadaşlar. Yani şimdi şurada bir hemen şu yeşillikte özellikle denemek istiyorum. Tek seferde ne kadar malzeme kasacak bize hep birlikte görelim. Ağır, bayağı ağır. Aslında üstünde küçük bir ev de kurulabilir bunun he. Şöyle uzak bir bölgeye götüreceğim, bırakacağım abi üstüne büyük bir ev. Şöyle tak. Oo, öndeki de mi geliyor? Sen de gel. Hepinizi geberteyim abi, gelin. Kaç vuruyor? iki yüz iki yüz iyi. Bir hasar değil iki yüz. Seni gebertene kadar. Aa, arkadan, arkadan da gelenler var. Onları da patates ediyorum şu an. Bronto versus Bronto kapışması. Bakın bunu öldürünce ne kadar level alacağım. Ama arkadan da şimdi Ankilo geliyor. Ankilo abi de kendini öldürecek. Yapacak bir şey yok. Şöyle yönümü değiştirsem. Bir yere mi gidiyorsun lan? Dur. Seni öldüreceğiz. Dur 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 dur. Ha. Gitme lan bir yere. Ha şöyle. Bas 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 peşinden. Basamıyor çünkü çok ağırlaştı benim Bronto. Sen ölmek istiyorsun herhalde. Aynen ölmek istiyor bu abi. Biz elimizden geleni yapalım, ona bu iyiliği yapalım. Patates. Ne kadar malzeme kalsın? altı level alalım. Oho maşallah yirmi bin can. Bir dayanıklılık. O üç buçuk ton ağırlık. Biraz hasara verelim o zaman. Abi sen de git. Kaç level lan bu? Git yoluna, gebertmeyeyim seni. İyi vuruyorum ama adam da kaçmıyor ha.
Allah. Nereye gidiyorsun oğlum? Evet. Şimdi ne kadar malzeme toplamış onu da görelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs> Mükemmel bir şey ya. Yemin ederim Bronto var ya. Bu konuda harika. Bayılıyorum şu hayvanın şu özelliğine ya. Baksana abi. İki aylık bizim malzememizi topladı. Evet. Arkadaşlar. Bence bu video bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.